Merhabalar arkadaşlar, Rengarenk Hobi Evim kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere para çiçeği, Crassula Ovata çiçeği hakkında bilgi vereceğim. Nasıl çoğaltacağız onu göstereceğim. Öncelikle bir geri akış tütsümüzü yakıyorum arkadaşlar. Ortamımızı mistik hale çevirelim. Mis kokular eşliğinde videomuza devam edelim arkadaşlar. Para çiçeği. Neden para çiçeği denilmiş? Yüzyıllar öncesinde insanlar evlerine bereket getirdiğini, şans getirdiğini ve bol para getirdiğine inanmışlar bu çiçeğin sayesinde. Ve bu çiçeği mücevher çiçeği, para çiçeği, bereket çiçeği ve birçok isimler ile ülkemizde dile getirilmiş. Asıl adı Crassula Ovata bitkisi arkadaşlar. Ben bugün sizlere nasıl çoğaltırız ee, para çiçeğimizi o şekilde bilgi vereceğim. Önce çiçeğimizi göstermek istedim ve nasıl sürgün alacağız onları size birebir göstermek istiyorum arkadaşlar. Sizlere daha iyi göstermek için biraz daha yaklaştırdım. Arkadaşlar şu şekilde bakın, burada üç tane uç sürgünü var. Nasıl çoğaltıyorduk? Ee, kök sürgün, uç sürgün ve yapraktan çoğaltma yöntemlerimiz var. Bu şekilde para çiçeğimiz Crassula Ovata çoğaltılabiliyor. Arkadaşlar bakın, burada üç tane uç sürgünü var arkadaşlar. Ben bunu özellikle almak istiyorum. Şu şekilde tam dibinden hijyenik bir makasım ile kesiyorum arkadaşlar. Oy. Hoppa, bakın. Bu şekilde kestim ve buradan da bakın yapraktan nasıl çoğaltacağız onu göstereceğim. Bakın. Böyle ya sağdan soldan hareket ettirerek şu şekilde ay şeklinde çıkmasına özen göstereceğim arkadaşlar. Bakın. Bu şekilde yaprağını aldığınızda kesinlikle çoğalıyor arkadaşlar. Yine diğer yan yaprağını da alıyorum. Neden alıyorum? Ee, biraz toprak için köke ihtiyacımız var. Ee, direkt bu şekilde ekersem e, uç sürgünümüz olmayacak. Bu dibindeki yapraklar çürüyecek arkadaşlar. Çürümesin en azından. Biz onları ekelim. Bakın. Bunu da ekeceğiz. Bunu da bu şekilde ekeceğiz arkadaşlar.
Ve buradan nasıl yaprak alacağım arkadaşlar onu göstermek istiyorum. Bakın en alt kısmından alıyorum ben genellikle. Şuradan her iki elimle tutarak bakın ay şeklinde çıkartmaya özen gösterin. Bakın tam gösteremiyorum hangisi engel oluyor. Şu engel oluyor, onu alalım. Bakın gördünüz mü? Elimden düştü. Arkadaşlar bakın. Bakın şu şekilde yapraklarını kopardığınızda kesinlikle çoğalacak arkadaşlar. Üç tane aldım. Bir tane de yere düştü. Bakacağım. O da evet. Keserken o da gayet güzel bir şekilde, istediğim şekilde yapraktan ayrılmış arkadaşlar. Bunu da birazdan ekeceğim. Bir de uç sürgünü, kök sürgünü henüz çiçeğimde yok arkadaşlar. Bu benim yapraktan ektiğim çoğalan bir e, para çiçeğim arkadaşlar. Bakın buralardan da büyüyorlar ama bunları ancak bahar ayında çoğaltabiliriz. Bakın gayet güzel yaprakları. E, para çiçeği çok sulamayı sevmez. Özellikle kışın çok sevmez ama yaz aylarında suyu çok sever. Bol bol sulama ihtiyacı hisseder arkadaşlar. Yaz aylarında bol bol sulayalım. Bakın sulamadığınız zaman ya da suya ihtiyacı olduğu zaman bakın bu şekilde alt dallardan kuruyor arkadaşlar. Bakın şöyle çevirerek gösteriyorum size. Şimdi bu çiçeğimi alalım. Saksılarımızı getirelim. Öncelikle ben bu şekilde bir saksı arkadaşlar getiriyorum. Biraz yaklaştıracağım. Arkadaşlar bakın bu şekilde biraz önce kopardığımız yaprakları toprağa bastırmıyorum. Sadece yerleştiriyorum arkadaşlar bakın. Şu şekilde. Ve yönü çok önemli. Ters yön ekmeyin arkadaşlar. Aldığınız şekilde yukarı bakacak şekilde alın. Evet. Hatta şu şekilde tam orantılı yapayım arkadaşlar. Evet, üzerine çok az toprak ekleyeceğim.
Ee, benim daha önceden hazırlamış olduğum çaylı suyum vardı arkadaşlar. Neden sarı diye sormayın. Çaylı su arkadaşlar bu. Onu birazcık veriyorum arkadaşlar. Ve bu şekilde köklenmeye bırakıyorum. Şimdi bir de uç sürgününe geldik. Ee, uç sürgünden önce bakın bu saksıyı göstermek istiyorum. Videolarımda var arkadaşlar. Bu bir e, plastik içecek saksısı arkadaşlar. Ee, nasıl yaptığımı gösterdim. Her zaman saksıya para veremiyoruz. Çok pahalı oldu artık. Saksılar, birçok şey çok pahalı oldu. Bu şekilde bu saksıyı yapıp boyayıp kullanabilirsiniz arkadaşlar. Size de göstermek için. Evet, bakın ne kadar muntazam oldu. Ona dikkat edin lütfen. Ay gibi çıksın kökümüz. Ve bu şekilde ekiyorum arkadaşlar. Biraz e, yanlarını desteklemek için de çok az bir toprak daha ekleyeceğim arkadaşlar. Evet. Bu şekilde büyümeye bırakacağım. Gelişimlerini, nasıl büyüdüğünü sizlere e, videolarla gösterip ara ara anlatacağım. Biraz suyu ortaya veriyorum ki arkadaşlar. Evet, çok az da cam suyu verdim. Ortadaki topraklar gitsin. E, yaz aylarında söylediğim gibi e, para çiçeğimiz bol su ister. Kış aylarında toprağı kurudukça sadece e, sulayalım. Ne zaman toprağı kurudu suyunu o zaman verelim. Yoksa e, para çiçeğimiz e, yapraklarından kurumaya başlar. E, hastalıklarından bahsedeceğim. E, sineklenme olabilir çiçeğimizde, unlu bit olabilir. Sineklenme ve unlu bitler çoğunlukla havasız ortamlarda, havadar olmayan ortamlarda olur ve aşırı sulamada olur. E, çiçek ihtiyacı, e, suya ihtiyacı olmadığında bile su verirsek çiçeğimiz e, de hastalıklar oluşmaya başlar. İhtiyacı kadar su verelim arkadaşlar.
Ve bu hastalıklardan kurtulmanın tek yolu özellikle unlu bitte ilaçlama arkadaşlar. Onların da çözümü var. Sineklenmede ise e, susuz bırakmak ve birçok videomda dile getirdim. E, bulaşık deterjanı ile e, anlatıyorum. Onu videolarımdan bulabilirsiniz arkadaşlar. Hatta linke de ekleyeceğim. E, nasıl sineklerden kurtuluruz. Bir önceki videomda da var aslında. E, para çiçeği ile ilgili bir yıl önceki bir videom var. Onda da izleyebilirsiniz arkadaşlar. E, sulamayı unutsanız bile çoğu zaman e, su istemez. Çünkü sukulent bitkisi olduğu için yaprakları sulu sulu dolgundur. Ama aşırı sulama yapmazsanız o şekilde de ne olur? E, kurumaya başlar arkadaşlar. E, ben bir de bu para çiçeğime uğur getirsin, para getirsin diye hepsine para ekliyorum arkadaşlar. Şu şekilde toprağına para gömüyorum. Her ikisine de. Evet, bu bir inanç. E, fala inanma, falsız da kalma gibi oldu açıkçası ama inanmadığımız bir şeyde aslında e, başarılı olmuyoruz. Bir şey yaparken eğer biz inanmıyorsak arkadaşlar ya da inanmayarak yaptığımız bir işte gerçekten de başarılı olmuyoruz. O yüzden biz inanalım. E, şans getireceğine, uğur getireceğine. Bakın bu da çiçeğimizin toprağına düşmüş, dibini kendiliğinden düşmüş ve kök vermiş bir para çiçeğimiz. Onu da hatta bu saksıya alayım. Burada diğer saksı çiçeklerle beraber büyüsün. Hiçbir şey yapmıyorum. Sadece şu azıcık yanını toprağa değsin yeter arkadaşlar. Hatta size şöyle göstereyim. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Kanalıma eğer abone değilseniz abone olmayı, abone olurken bildirimleri açmayı, yeni videolarımdan haberdar olmak için de bildirimleri açmayı, bir de yorumlar yazarak yorumlarda merak ettiğiniz çiçeklerle ilgili merak ettiğiniz her şeyi sorabilirsiniz arkadaşlar. Bilgim dahilinde sizleri bilgilendireceğim. Her yorumunuza itina ile cevap veriyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın, rengarenk hobi evimde kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Ve hep mutlu olun arkadaşlar. Bütün mutluluklar, güzellikler sizlerle olsun arkadaşlar.